Yavaş hareketlerle far bazımı uygulayıp tamamen kurumasını bekledikten sonra yumuşak uçlu bir fırçaya gri far alıyorum ve bunu tüm göz kapağıma uyguluyorum. Ardından hafif hareketlerle kaşıma doğru dağıtacağım farı, yalnız çok yukarı çıkmamaya özen gösteriyorum. Sonrasında ise fırçama ten rengi bir far alıyorum ve bunu kaş kemiğimin altına uygulayarak gri farla karıştırıyorum. Böylece yumuşak bir geçiş yakalamış olacağız. İnce ve kesik uçlu bir fırçaya kahverengi far alıyorum ve bunu alt kirpik hizama uyguluyorum. İsterseniz yarısına kadar, isterseniz tamamını uygulayabilirsiniz. Sonra da yumuşak uçlu bir fırçayla güzelce dağıtıyorum. Yine aynı fırçaya mat siyah far alacağım ve bu sefer üst kirpik hizamı uygulayacağım. Bunu eyeliner şeklinde uzatarak da uygulayabilirsiniz. Sadece kirpik hizasına da bırakabilirsiniz. Açıkçası sizin zevkinize kalmış. Maskaramı da sürdükten sonra göz makyajım tamamlanmış oluyor. Acil durumlarda yapabileceğiniz pratik bir dumanlı makyaj. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.